Selamun aleyküm dostlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifler nasıl? TR'de Gus'u yakaladık ama bu sefer nerede oynuyoruz? Mid'de. Taşlaştırlı. <laughs> Seviyorum ya bunun taş kombosunu da. Şu Franco'ya bir dikkat ederim. Kanka sen çok vurdun be. Ha? <clears throat> Piklerimiz iyi ya. Normalde ormanda oynayacaktım. Ama ne olan ne olun artık ne derseniz. Ormanda oynamak istedi. Oynasın bakalım. Daha ilk oyunum. Elim bir tık soğuk. Ama fark etmez. Bu arada keserdim o çocuğu da yüksek ihtimalle ölebilirdim ya. Şimdi 4 olana kadar çok bir hamle yapamayız. 4 olmayı bekleyeceğiz mecbur. Bir çocuk böyle sürekli dürtecek mi? Ağzına peçeteyi sokacağım ha. <laughs> Şöyle seni ben bıçaklarla birazcık döveyim de. Sen lane'i çünkü çok hızlı itiyorsun. Şimdi Julian bir çıkalım bakalım. Gariban Gusion. Kanka main'ini almışız sanki bir tık ama. Pardon. Nerede bu çocuk? Orada yok. Kanka Turtle bu taraftaydı. Keşke buraya oynasaydınız. Neyse vardır bir bildikleri diyerekten 2 kill çıkarmışlar zaten. Aa, Best Q. Bir 4 olabilir miyim şurada? Tamam. Şimdi bizim devremiz açıldı. O halde ne yapıyoruz? Şurada bir turu bekleyelim. Gerçi Gord burayı deneyebilir. Burayı da denedi senin ben. O ıslak mendili sokacağım senin ağzına. Bekle. Bekle. Taşı da attım ki hasarı tamamlasınlar diye. Güzel. Mid farmını alalım abi hemen. Aşağıda bir tur gitmemiz lazım. Ultimiz gelsin. 10 saniye. Öldü mü dostum? Yürü bakalım. Yürü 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 yürü. Franco şurada olabilir diyecektim. Tam kancasını attı zaten. Boşa geldik. Dur ya, burada kalabilirim aslında. Hanabi'nin kalkanı var mı ki? Franco'nun ultisi var mı? Hanabi'nin kalkanı var mı? Hiçbir fikrim. Şöyle. Güzel.
Devam edemem oraya. Yeteneklerim yok. Kestiler mi? Güzel. Burada bir kill çıkardık. Bravo. İt bakalım hemen burayı. Ya taşlaştırılı Gus güzel oluyor da ormanda daha etkili ya. Çünkü level başında çıkardığı yüksek hasarla gayet güzel işler yapabiliyor. Çık bakalım yukarı. <clears throat> Koş. Misillemesi gelmiş midir o çocuğun? Dur bakalım nerede? Kanka kesemeyiz ki bu çocuğu. Bu çocuğun kesin misillemesi gelmiştir. Biliyor burada olduğumuzu. Çık. Kanka çok iyi combo. <clears throat> Şu sezon yenilensin. Zaten ilk işimiz direkt olarak globale kasmak. Sadece sezonun yenilenmesini bekliyorum. Ondan sonra devam abi. <laughs> Her maç Gus. Her maç Gus. Bol bol Gus izleyeceksiniz. Bol bol. Hop. Bam. İyisin kuzenim. Kule oldu. Abi şöyle çok yaklaşmayacağım. Franco'nun ultisi vardır çünkü. Şöyle uzaktan gelen goldları alalım. Hanabi'ye bir tur inelim. Aslında bu çocuğun blue'su çıkıyor ya. <laughs> Şuradan fiske attı. Tamam mı? Çektiği an fiske attı, kulenin altına sabitledi bizi ya. Senin o ağzına ıslak mendili sokacağım ben. <clears throat> Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Gayet iyiyiz. <laughs> Değer miydi fiskeye? Tartışılır. <clears throat> Şimdi Brody kuleyi açmış. Abi Turtle var. Şu midin farmını bir tur iteyim. Nerede bu? Ama kanka niye öldünüz ki? Bekleyemediniz mi 2 dakika ya? Al bakayım Turtle'ı. Güzel. Gus oynamayı seviyorum ya. Gus benim için bambaşka bir seviye. Hayda. Nice hook. Güzel. Kanka çok basit hata. Ne işin var senin orada? Ya bir Nolan, iki Gus var yani. Oradan nasıl geçebiliyorsun ki ben? Anlamıyorum seni ya. Yakma girmedim bu arada. Büyük öfke girdim. Ondan dolayı ölmedi. Ama işte büyük öfkenin de bu anlık hasar muhabbeti çok iyi ya. Yani yakmada da işte daha deminki olduğu gibi Hanabi mesela ölürdü orada. Çok yüksek ihtimal. Olsun, sıkıntı yok. Kanka bu çocuğun farmı iyi mi?
Gayet iyi. Kule bende kaldı. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Matilda'mızın olması gayet iyi. <clears throat> Çok hızlı rotasyon atabiliyoruz ya. Çok hızlı. Kesik kaçır bakayım. <laughs> Dur dikkat. Aman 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 aman. Franco. Franco bir tık sıkıntı. Çekerse hayatımızı karartır valla. Hop. Gelemem ki. Gelemem. Çık. Bir tur çıkalım. Satmaya hiç gerek yok. Satmaya hiç gerek yok. Serisinden bir base atıp devam edelim. Bu arada beğeni isteyelim değil mi? Beğeni isteyelim. Ya izlenmeler yeni kanala göre ortalama güzel idare eder. Ama beğenimiz az kalıyor. <laughs> Çok belli. Çok belli, çok çok. Fiske atacağı o kadar belli ki. Kanka bak şu çocuk benim canımı sıkmaya başladı. Gariban Gusion yürü. Yürü kanka sal. Sal Turtle'ı 2 dakika. Şu çocuğu bir keselim, burada mısın? Nice Q. Hop. Hop. Güzel. Yani bir beğeni, bir yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Abone değilseniz de serisinden bir abone ol tuşuna basıp beni mutlu edebilirsiniz diyerekten şu Gord'u bir tur keseyim. Nice. Kanka seni satmak istemiyorum ama çıkamazsın ki oradan. Bunlar ben anlamadım. Bunlarda ekstra bir özgüven var ya. Görüş yok, adam burada lane itiyor. Vardır bir bildiği, vardır vardır. Tamam, çocuğun blues'unu da dızladık. Bu arada Zilong'un farmı iyiymiş. Sıkıntı çıkartabilir bu çocuk. Sol çalıda birisi var mı görmedim valla. Güzel, kutsal da bitti. Ver jopu. Ver jopu. <laughs> Bilerek yavaş combo attım ki bir inansın. Bizi kesebileceğine bir inansın. İyi oyun ha. O ağzına o peçeteyi sokarım senin. <laughs> Bu da nasıl bağımlılık yaptı hiçbir fikrim yok dün. Yayındayken aklıma geldi. <laughs> Hayda üf. Aman diyeyim çocuk. Gerçi o bir şey yapmadı. Ben gittim kafa attım da. Olsun, aman diyeyim, aman diyeyim, aman diyeyim. Aman diyeyim. Franco kardeş sakin. Lütfen. Bıçakları çekelim şöyle. Gitseydim yüksek ihtimal ölecektim oraya. Bu ikinci yeteneği var ya bu çocuğun. Güzel. Aa, Zilong düşmüş. Gir abi orada. Ben niye orman dönüyorum? Ben mit oynuyorum. Arkadaşım niye söylemiyorsunuz ya? Burada mısın? Değilsin. Şu Jop'u da çıktıktan sonra hasarımız uçacak ya. Kanka şu Lord'a bir oynayabilir miyiz? Nice hocam. Öldük ama. Tamam güzel, aldılar orayı. Uzamasın kanka. Uzamasın. Gerek yok. Lord almamız lazım ama Lord'a dönün be. Hı? Ben chat'i kapatmışım değil mi? Bu chat'i nereden açıyor? <laughs> Chat'i nereden açıyorduk? Aa, chat'i nereden kapattığımı unuttum. E neredesin nerede? Ha? Burası değil, burası değil. Kontrolde ne alakası var chat'in can ya. Gel bakayım. Bu da değil. Seste hiç değil. A'da hiç değil. Nerede bu? Vallahi göremedim. Neyse. Çok da bir önemi yok ya. Bu çocuğu keser miyiz? Devam eder mi? Etmez herhalde ya. O kadar da değildir. Güzel. Lord kendi kendini itmiş abi. O middeki kuleyi açtık yüksek ihtimalle de kanka şu aşağıyı da oynayın. Aşağıyı salmayın öyle ama. <laughs> Zilong yine yattı aşağı. Bol bol iyi oyunda spamlıyor çocuk. Bol bol.
Güzel. <clears throat> Ne kadar hasar attık acaba? Bir bakalım hemen. Hemen bir bakalım. Hemen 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 hemen. Dedim ki bir şu yeni sezon bir gelsin. Gus'u globale kasacağız ya. Bu sezon hem geç kaldım hem de çok oynayamadım ama olsun. Sağlık olsun. Bir dahaki sezon artık. %28 hasar. En yüksek hasar bende. Karşı takıma bakalım. Aynen öyle. Güzel. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.